Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Bugün güzel bir açılım yapacağım. Duru görü su falı bakacağım sizlere. Hayatımdan beni neler bekliyor, neler olacak, maddiyatım nasıl, maneviyatım nasıl, iş hayatım ya da benimle uğraşan insanlar benden elini eteğini çekecekler mi gibilerinden soru işaretleri var ise doğru adrestesiniz sevgili dostlarım. Ben bugün çok güzel bir tütsü yakacağım. Meditasyon tütsüsünü yakacağım. Üzerinizdeki kötü enerjileri yok etmiş olacağım ve bazı kapalı çakralarınızın açılmasına sebebiyet vereceğim. Bana doğru yoğunlaşmanızı istiyorum. Sanki benim yanımdaymışsınız gibi. Tek istediğim şey bana doğru odaklanın. Sadece odaklanmanızı istiyorum. Ve size öneriyorum ki şu meditasyon tütsüsünü mutlaka deneyin. Çünkü ben meditasyon yapacağım zamanlarda bu tütsüyü gerçekten kullanıyorum. Çok da güzel kokuyor. Hiç ağır bir koku değil. Genelde tütsüler çok ağır kokulu olur ya. Bu öyle değil. Şimdi tümünüz için yakıyorum bunu. Çakraları kapalı olan arkadaşlarım var ise aranızda. Benim sevgili YouTube ailemin kesinlikle hiçbir çakrasının tıkalı olmaması gerekiyor. Alın üzerinize lütfen, kabullenin sevgili dostlarım. Tümünüz için. Evet. Tümünüz için. Tüm meditasyonları deneyen arkadaşlarım var. Ama bir türlü açılmadık diyenler oldu. Yani ben tütsüyle işte ne bileyim böyle üzerlik tohumları, adaçayıyla gerçekten güzel bir şekilde meditasyon yapabiliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Ben yazdım. Sizler de dileklerinizde bulunun lütfen. Güzel güzel dilekler tutun ve ben yakıyorum. İnşallah güzel şeyler olacak ve çıkacak eminim. Sadece abone olmanız yeterlidir. Tüm bakımlarım abonelerime özel olduğunu da belirtmek istiyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olsun inşallah. Evet, şimdi yoğunlaşın bana yoğunlaşabildiğiniz kadar. Ne var ne yok her şeyi söyleyeceğim. Bakalım sizi neler bekliyor. Neler neler bekliyor benim güzel ailemi. Evet. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Ben yaktığım andan itibaren hayatınıza kocaman bir ay doğduğunu görebildim. Yani bu ay sizin Açılmanızı, ferahlamanızı ve maddi gücünüzün özellikle yükseldiğini görebilmekteyim. Evet, şu aralar özellikle son 2-3 yıldır maddiyatla alakalı olan bazı sorun ve sıkıntılar yaşıyorsunuz ve bu sorun ve sıkıntılarınız artık son bulacak. Bundan yana emin olabilirsiniz. Peki sizin bu maddiyatla alakalı olan, işle alakalı olan sıkıntılarınız, kariyerle alakalı olan sıkıntılarınız ne zaman bitiyor sevgili dostlarım? Bunu da söylemek istiyorum size. Ayın şurada görebilir misiniz bilmiyorum ama ayın 10'u çıkmış. Yani bu Aralık 10 değil. Ocağın 10'u dediğiniz andan itibaren çok güzel bir şekilde maddiyatla alakalı, işle alakalı ve kariyerle alakalı olan durumda güzel bir yükselme söz konusu olacak ve siz eğer ki bir işe başvuru yaptıysanız ya da bir işten haber bekliyorsanız süper bir haber artık sizi bekliyor olacak, merak etmeyin ve ayın 10'unda o haberi tertemiz bir şekilde alacaksınız Allah nasip kısmet ederse. İş hakkında baktığımda tekrardan iş yerinde bir sıkıntı gözlemlemekteyim. Dörtlü vadeler arasında, 4 gün 4 hafta arasında tamamıyla bir açılma söz konusu olacak ve sizin ayağınızı kaydırmaya çalışan insanlar kendileri işinden olacak. Yani siz değil, kendileri işinden olacak ve dönüp arkanıza baktığınızda diyeceksiniz, alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Ve siz gerçekten üzülmeyeceksiniz. O gitmese siz gidecektiniz. O yüzden bu insanın işten çıkartılmasına hiçbir şekilde üzüntü yaşamayacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. İş hayatınızda çok güzel güzellikler sizi bekliyor olacak. Devam ettiğimde bir karar aşamasındasınız. Evliliğiniz hakkında bir karar aşamasındasınız ve bu kararı nasıl versem acaba benim için düzgün olur ya da iyi olur gibilerinden bir soru sorabilirsiniz kendi kendinize. Benim görebildiğim kadarıyla ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Şimdi eşiniz burada göründüğü kadarıyla, evet, eşiniz her şeyi ben bilirim edasında, her şey benimle güzel edasında, sen bensiz bir hiçsin, sana ben katlandım, hani sana kimse katlanamaz, ben katlandım sana ve gördüğün gibi sen beni çöktürdün gibilerinden, yaşlandım senin yüzünden gibilerinden böyle egolu egolu konuşabilen bir insan. Aslında tam tersi, olay tam tersi. Siz gerçekten çökmüşsünüz. Neden çökmüşsünüz? Çünkü geleceğin derdi, evlat derdi, gelecek endişesi ve para ile alakalı sorumluluk. Sizin üzerinizde bulunan sorumluluğun daha fazla olduğunu görebildim ve bu bağlamda da bu boş konuşan insan, yani sizin eşiniz diyebilirim ben bunun için. Eşiniz bazı zamanlar çok boş konuşabiliyor Kendisini çok yüceltebiliyor, sizi çok böyle düşürebiliyor. Aslına bakarsanız o olay öyle değil. Siz daha fazla emek harcamışsınız ve ona daha fazla emek vermişsiniz. Çok fedakarlık yapmışsınız. Gerek kendinizden ödün vermişsiniz, eliniz kolunuz bağlı bir şekilde beklemişsiniz. Gerekse insanlarla bile kötü olmuşsunuz ki sırf yuvam ayakta kalsın diye. Ama bu saatten sonra çekmeyi düşünmüyorsunuz arkadaşlar. Bir boşanma davası açacağım. Evet, karşı taraf beni yokuşa sürüyor diyebilirsiniz. Her şey var. Kumardır, evet. İşte sevgili muhabbetleri, evet. Sizi aldatma muhabbetleri, evet. Her şey var. Her şey var. Sorumsuz bir insan zaten. Sadece kendini yüceltmekte on numara olan bir kişi. Bu yüzden de evine de bakmayan bir insan. Siz hem erkek hem kadın olmuşsunuz hanenin içerisinde. Bu yüzden de artık diyorsunuz ki bu dipsiz kuyuyu ben başımdan atmam gerekiyor. Üzerimde bir kambur gibi hissediyorum ve ben doğru yolu bulmam gerekiyor. Bu konuyla alakalı merkezi noktanız bu konu olmuş ve düşünce yapıyorsunuz devamlı. Uykusuzluk, stres, hala daha bir karar aşamasındasınız ve kendinizi hala daha yıpratıyorsunuz, düşünün yani. Bu süreç sizin için çok zor geçiyor. Ama bu saatten sonra benim falımı dinleyen arkadaşlarım için söylüyorum. Bu fal sizin karşınıza çıktıysa bir şeyler vesile olsun diye çıktı. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hiçbir şey kesinlikle ve kesinlikle tesadüf değildir. Ve bunu dinleyen arkadaşlarım, evet, bir ayrılık sağlanacak 2023 yılında. Ve bu ayrılık neticesinde sorumluluklarınız evet bir kat daha fazlalaşacak ama beyin gücünüz ve huzurunuz iki kat daha artacak. Çünkü şu anda düşünmeye bir beyin kalmamış. Gerçekten hani böyle derler ya, beynim yandı, beynim error verdi artık. Aynen o durumdasınız şu anda. Hani aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık, ne yapmam gerekiyor gibi. Evlatlar için eli kolu bağlı bir şekilde durmuşsunuz. Ama bu saatten sonra tamam demişsiniz artık ve kafanızda kesinleşmiş icraata geçireceksiniz. Size bir boşanma bekliyor ve bu boşanma neticesinde de güzellikler ard arda gelecek. Yanlış bir yolda değilsiniz. Devam ettiğimde ex partnerleri bekleyen sevgili genç arkadaşlarım, orta yaşlı <laughs> arkadaşlarım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, bir ex partner bekleniyor. Gelecek mi? Tekrardan geri dönecek mi? Şimdi bu insan çok inatçı. Bakın, ketum ve inatçı bir insan. Hani böyle şey derler bilirsiniz. Eskiler daha çok bilir aslında. Böyle kara damak <laughs> derler çok inatçı olan insanlara. Bu öyle bir insan. Bir damarı tutuyor.
O damar bittikten sonra, bıraktıktan sonra o damarı tamam normal insan haline dönüyor. Ama bir damarı var ki o damarı basmaya gör. Bastığın andan itibaren içinden bir canavar çıkıyor bu insanın. Yani inat, böyle inatçı keçi gibi bir şey. Geri dönmesini bekliyorsunuz çünkü çok fazla emek harcamışsınız. Hiç kimsenin ona yapmadığı iyilikleri yapmışsınız ve almış başını çekmiş gitmiş. Ne olduğunu anlamamışsınız. Nasıl geleceğini bilmiyorsunuz. Bahaneleri bile üretmemiş ya da bir türlü böyle hani incir kabuğunun çekirdeğini doldurmayacak şekilde bir şeyler üretmiş ve çekmiş gitmiş. Aslında asıl sebebi merak ediyorsunuz. Bir yüzleşmeyi merak ediyorsunuz. Hakkınız helal mi? Değil. Çok yıpratmış çünkü aşırı derecede yıpratmış ve ahınız o insanın iki yakasında. Şu anda iki yakasında sizin elleriniz var ve o ahlarınızın ve günahlarınızın gerçekten bir yaptırımı olacak ve o ilahi adaletle karşılaşacak. Bak eminim. Siz de emin olun lütfen. Karşılaşacak. Geri dönecek mi dediğinizde dönecek. Tıpış tıpış geri dönüşünü yapacak. Eminim. Geri dönüşünü yapacak. İnatçı, gururlu ve ketum bir insan. Dediğim dedik, çaldığım düdük diyor. Egoist bir insan, kendini çok beğenmiş, ben bulunmaz Bursa kumaşıyım diyor ama öyle değil olaylar. Aslında öyle değil. Ve bu insan geri döndüğünde onu biraz korkutacaksınız. Biraz böyle korkutacaksınız ki tekrardan geri gitmesin diye. Ama geldiğinde tekrar geri gitmeyecek eminim. Ne zaman gelecek biliyor musunuz sevgili dostlarım? Burada görünen şu ki dörtlü vadeler içerisinde 4 hafta, ayın 4'ü yani ocağın 4'ü, dörtlü vadeler arasında 4 saat bile olabilir. Dörtlü vadeler arasında geri dönüşünü yapacak bu insan. Derler ya o kedi buraya gelecek diye. Aynen o insan sizin yanınıza gelecek. Pılını pırtısını toparlayacak ve gelecek bu insan. Emin olun yani. Hiç böyle üzüntü, sıkıntı, işte gaflet yapmayın kendi kendinize, vesvese yapmayın arkadaşlar. Bu insan gelecek eminim. Ne derse desin, nasıl bir yol izlerse izlesin gelecek. O daha gelmeyeceğim desin diyebilir. Senden nefret ediyorum, seni sevmiyorum, başka bir insan var hayatımda gibi gibi laflar edebilir. Ama inanmayın. İnanmayın, sadece ağzı söylüyor. Öfkeyle kalkıyor, zararla oturuyor ama pek de bir haberi yok aslında. Evet, <clears throat> ben şurada bir evin satılacağını, arkadaşlar bir ev satılacak ki ondan bir daha bir tık üzeri <clears throat> söyleyemedim. Bir de konuşsam neler anlatacağım.
Bir tık üzeri olan ev gelecek size. Bir ev alacaksınız. O evi satacak, onu sermaye olarak kullanacak. Yeni bir ev alacaksınız. Bu arabanız da olabilir. Bir mal varlığının sizden çıktığını ve en güzelinin, en yenisinin sizin olduğunu görebilmekteyim. Ve bunu gören bazı dost görünümlü düşman arkadaşlar tabii ki de göz değirmeye çalışacaklar. Eğer ki güzel şeyler yapacaksınız, hemen ilk önce bir koruma yaptırın kendinize, daha sonra başlayın. Çok çünkü iyi niyetli gibi görünen kötü insanlar ne yazık ki çevremizde var arkadaşlar. Bunlardan kaçınamayız. Belki de onların hayatı bizimkinden daha düzgündür ama onlar ne yazık ki göz geçirmeyi çok seviyorlar insanlara. Kem gözlüler. O yüzden bir koruma, ondan sonra da yapacağınız mal varlıklarını yapabilirsiniz, yapacaksınız ama çok güzel güzelleşmeler, maddi ve manevi olarak düzelmeler ve size ihanet eden ya da sizi üzen insanların ilahi adaletlerini göreceksiniz. Bu ilahi adalet size 2023 yılı biliyorsunuz ki ilahi adalet yılı olacak. Bundan eminim. Çünkü insanlar yüzlü yüzlü kuyruğuna geldi. Bütün böyle suç işleyenler olsun, size karşı hatalar yapan insanlar olsun. Ben çünkü bakımlarımda devamlı onları takip ediyorum. İlahi adalet yılı olacak. Bundan yana emin olabilirsiniz. Eşiniz bir başka insana gitmiş. Yaşça kendisinden küçük olan bir insan bu. Gitmiş ama bir aldatılma var. Sizi aldattı ya, ihanete uğrattı ya, o da aldatılacak. Aldatılacak ve cebinde 5 kuruş parası kalmayarak sizlere geri dönüş yapıp bir ilahi adaleti isteyecek, bir helallik isteyecek. İ harfi çıkmış ismin içerisinde ya da soy isminde, yoksa da öyle bir şey istiyorsanız da alın, kabul edin lütfen. Ve gelecek. Helallik isteyecek. Çoluk çocuktan, sizden helallik isteyecek ama elinizin tersiyle şu şekilde itekleyeceksiniz o insanı. İstemeyeceksiniz. Çünkü elindeyken değerini bilmediğin zaman bazı şeylerin o şey, yani bu insan olabilir, bir eşya olabilir. Elinden kaybettikten sonra bilmişsin neye yarar? Bu kırıldığı zaman tekrardan yapışır mı? Yapışsa da böyle suyu tutar mı? Tutmaz. O yüzden istemeyeceksiniz ve yol vereceksiniz kendisine, gidecek. Yaptıklarından çok pişman olacak ve bir müddet sizin arkanızdan koşturacak ama yine de dediğim gibi iş işten geçmiş olacak sevgili YouTube ailem. Evet, sizlerin başınıza bunlar gelecek arkadaşlar. Çok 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 güzel şeyler gelecek. Eminim bundan yana. Biraz böyle ilahi adaleti bekleyen arkadaşlarım var ise onlar da gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin siz. Hani derler ya, herkes kendi gönlünün ekmeğini yiyecek. Sizler de kendi gönlünüzün ekmeğini yiyeceksiniz. Bundan yana emin olabilirsiniz.
Evet. Diyeceklerim bu kadar. Umarım açılımı beğenmişsinizdir. Umarım ki güzel bir rehberlik yapabilmişimdir. Her zaman söylüyorum, bakımlarım bireysel değildir. Kolektife niyet alarak bakım sağlamaktayım. Eğer ki bireysel bakım isterseniz yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bireysel bakım yapabilmekteyim. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün altında da bir link göreceksiniz. O benim WhatsApp'ımın linki, Instagram'ımın linki arkadaşlar. Her iki taraftan da yazabilirsiniz. Her daim sorularınıza yanıt vermek için buradayım. Bir telefon kadar uzağınızdayım. Tıklayın, hemen benimle iletişim kurun lütfen. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Abone olursanız da çok mutlu olacağım. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum sevgili dostlarım.